İstanbul'da alkol yasağı başladı mı?
İstanbul'da açık alanlarda içki yasaklandı mı, yasaklanmadı mı? Bugünün tartışma konusu bu. Bu tartışma da şuradan çıktı. İstanbul Valiliği bir genelge yayınladı. Alkol satışı ve tüketilmesi başlıklı bir genelge bu. Ve şu çarpıcı ifadeye yer verildi. Alkol satışı ve tüketilmesinin ruhsatı bulunan yerler dışında parklarda, bahçelerde, sahillerde, plajlarda önlenmesi ve bu yerlerde alkol tüketildiği takdirde bu kişilere 617 lira para cezası kesilmesi ve kişinin sarhoşluk hali geçene kadar gözetim altında, kolluk kuvvetleri tarafından gözetim altında tutulması. Bu ibareler genelgede yer aldı ve tepkiler de beraberinde geldi. Açık alanda alkolün, içkinin yasaklanması yaşam biçimine aykırıdır şeklinde. Ayrıca hukukçuların itirazı da anayasaya aykırı olmasıydı. İstanbul Valiliği'nin yasa koyma yetkisi yok. Dolayısıyla bu anayasaya aykırıdır itirazları geldi hukukçulardan. Hemen ardından, bu tepkilerin ardından İstanbul Valiliği'nden bir açıklama daha geldi. Biz herhangi bir yasa koymadık, bir yasak koymadık. Var olan yönetmeliği hatırlattık dedi. Kurumlara, belediyelere ve kaymakamlığa bunu hatırlattık dedi. Şimdi bu hatırlatma ne anlama geliyor? Yani yasak var mı yok mu? Şimdi bununla ilgili bir kafa karışıklığı oluştu. Bu yönetmelik de Kabahatler Kanunu'na dayanıyor. Hukukçular da bunun üstünde duruyor ve bu Kabahatler Kanunu'na göre de sarhoşluk haliyle etrafa rahatsızlık verilirse eğer kişiye ceza kesilebiliyor. Yani kendi halinde içene herhangi bir ceza Kabahatler Kanunu'nda öngörülmüyor. Fakat bu gündemin ardından görünen o ki kolluk kuvvetleriyle, polisle, zabıtayla vatandaşlar karşı karşıya gelecek. Çünkü büyük bir kafa karışıklığı var. Siz bu konuyu nasıl yorumladınız? Sizce içki satış yasağı ve tüketim yasağı açık alanlarda var mı, yok mu?